Sahipsizler dizimizin yeni bölüm detayları videomda. Azize Devran'dan kopmak istese de Devran asla Azize'den vazgeçmeyecek. Tabi Azize kolay kolay Devran'ı affetmeyecek. Pervin Azize'ye hak vererek arkasında durmaya devam edecek. Vera ve bebeği asla kabullenmeyecek. Devran ise çıkmaza girecek. Vera ve Azize arasında kalacak. Cemo yine rahat durmayarak başını belaya sokacak. Duygu'yu koruyarak tehlikeyi ailesine de yakınlaştıracak. Cemo yüzünden Yusuf yaralanacak. Zeliha ve Yusuf yeni bölümde de birbirlerinden daha da uzaklaşacaklar. Tabi Vera'nın yapacağı bir anlık hatası Devran hamile olmadığını anlayacak. Gerçeği ortaya çıkarmak için elinden gelenini yapacak. Tek amacı Azize'yi tekrardan kazanmak olacak. Yusuf Cemo yüzünden büyük bir tehlikenin içine girecek. Hatta Yusuf yaralanacak. Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.